Herkese selam arkadaşlar. Bugün beraber Apotemi Yayınları'nın TYT Sosyal Bilimler denemelerine bakacağız. Kaynağımız en olarak A4 kağıdıyla hemen hemen aynı boyutta. Boy olarak da bir parmak daha kısa. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar çek kopar yaparak sayfaları bu şekilde kullanabilirsiniz. İçerisinde her biri 25 sorudan oluşan 25 tane deneme bulunuyor. Denemeler hazırlanırken ÖSYM'nin son yıllarda ağırlık verdiği soru türleri ve konu başlıkları dikkate alınmış. Denemelerde daha önce karşılaşmadığınız bolca özgün soru verilmiş arkadaşlar. Her bir sorunun video çözümleri de mevcut. Bu çözümlere ulaşmak için de Apotemi Açık Kitap uygulamasını indirebilirsiniz. Şöyle sorulara da kısaca bir göz atalım. Bu şekilde görsel ağırlıklı sorular da var. Arkadaşlar son olarak cevap anahtarı da kitabın son kısmında bu şekilde bulunuyor. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.